Kanal S TV ekranlarından herkese mutlu günler. Samsun'da dün yaşanan asayiş gündemini anlatmak üzere sizlerle birlikteyiz. Birinci haberimizle başlayalım. Samsun'da evine gittiği kardeşini bıçakla ağır yaralayan genç çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Olay Samsun'un İlkadım ilçesi Selaye Mahallesi Müftü Hamam Sokak üzerindeki bir evde. 2 gün önce akşam saat 18.15'te meydana geldi. Evinde yemek yiyen inşaat işçisi 40 yaşındaki Alise, eve gelen kardeşi inşaat işçisi Selim S'nin bıçaklı saldırısına uğradı. Sağ göğsünün altından yaralanan Alise ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Bıçaklı saldırgan kardeşi ise olaydan sonra kaçtı. İlkadım İlçe Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Soruşturma Bürosu ekipleri Selim S'yi yakalayarak gözaltına aldı. Dün Samsun Adliyesi'ne sevk edilen Selim S çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. 2 yıldır eşinden ayrı olan ve boşanma davaları devam eden iki çocuk babası şahıs eşinin torununa baktığı kızın evinin önünde tabancayla kafasından kendini vurması sonucu ağır yaralandı. Atakum ilçesi Esenevler Mahallesi'nde meydana gelen olayda 2 yıldır eşiyle ayrı yaşadığı öğrenilen iki çocuk babası 55 yaşındaki Mustafa T. kızının evinin önüne giderek burada kaldırımda tabancayı kafasına dayayıp intihara teşebbüs etti. Eşi Kadriye T'nin kızının evinde toruna baktığı öğrenilen Mustafa T'nin silahı kafasını dayayıp intihara kalkıştığını görenler durumu 112'ye haber verdi. Olay yerine polis ve ambulans ekipleri sevk edildi. Polisin ikna çabaları karşısında tabancasını ateşleyen Mustafa T kendini kafasından vurarak ağır yaraladı. Ambulansla hastaneye kaldırılan Mustafa T tedavi altına alındı. Durumun ise ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Gasp olayına karıştıkları iddia edilen iki kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Canik ilçesinde gasp olayına karıştıkları ileri sürülen HA ve BV cinayet bürosu ekiplerinin takibi sonucu yakalanarak gözaltına alındı. Polisteki işlemleri tamamlanan iki kişi dün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Nöbetçi mahkemeye ifade veren HA ve BV tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi. Malatya merkezli 5 ilde FETÖ-PDY silahlı terör örgütüne yönelik düzenlenen operasyonda 19 kişi gözaltına alındı. Fethullahçı terör örgütünün güncel yapılanması, yeni eleman temini ve finans kaynaklarının deşifresine yönelik aralarında Malatya'nın da bulunduğu 59 ilde eş zamanlı Gazi Turgut Aslan operasyonu gerçekleştirildi. Malatya İl Emniyet Müdürlüğü koordinesinde Yozgat, Niğde, Samsun ve Ankara'da gerçekleştirilen operasyonlarda ise FETÖ-PDY terör örgütüne üye olmak suçundan 6 yıldır aranması bulunan firari SA ile birlikte 14'ü Malatya'da olmak üzere 19 kişi yakalanarak gözaltına alındı.
Samsun'da dün yaşanan asayiş olayları bu şekildeydi. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu günler.